Burada çok olay vardı bu baskı içindeydi. Bu milletler de bu fedakarlığı ediyordu. Başka imkanın yoktu. Nasıl denir iş olayları ve bir de Avusturya'da demiştik bu ev olayları, bu yetkili ev yok. Bugüne kadar yetkili ev yok. Tabi böyle bir bizim burada Türkiye'de tanıdığımız bir konut evleri, TOKİ gibi bir oluşmalar var. Tesisler var ama yine de yetkili değil ve de herkese göre de değil ve onlardan oradan da ev almak yani bu Genossenschaft deniliyor. Bu bir solcu gruplardan oradan ev almak, orada evler ucuz oluyor. Orada evlerin kiraları da ucuz oluyor ama oradan bir ev almak da telaşa sokulursun yani o eski komünizm sisteminde bir alelade insan, o insanın için bir araba almak, bir araba edinmek gibi zor yani. O da parti üyesi olacaksın, o da sosyal demokrat parti üyesi olacaksın, o da güvencili üyesi olacaksın. Buna yine bunun bu şeyin arkasında okuyacağım. Bu da korkunç var, bu güvensizlik var. Bize isyan ederler mi? Bize kaçarlar mı? Bir sorun var yani. O da var yani. O da var yani. O evler bu Almanya, Avusturya'da bu sosyal konut evleri çok çok önemli ve o sosyal konut evleriyle milletlere etki altına çekebiliyorsun. Tabii ki sen Viyana'da olsun yani Viyana'da Avusturya'nın başkenti Viyana'da çok sosyal konut evleri var ama yeterlikli de değil yani millet dediğim gibi %70, 80 hatta %90 aylık maaşının %70'i 80'i hatta %90'ı ev kirasına ödüyor. Yani ondan sonra da yemek de yiyeceksin. Yani o da var. O cereyan falan hariç. Cereyan, internet, su hariç o da var. Hani onu ödüyorlar. Ödüyorlar. Ev sorunu yani çok büyük bir sorun yani o kadar çok ödediğin, o kadar çok ev kirası olduğun için bu sen bir ucuz ev bulursan onun çok çok anından bir faydası sana aylık maaşının bir keri var hatta aile başı oldu muydun? Ve onun için bu sosyal konut evleri burada Türkiye'de gibi bunlar şeyli değil yani burada satım almalar değil, burada eski evler orada kirada duruyorsun yani. Onu bir ihtimalle bazıları diyorlar ki bu sosyalistler o evi satmak istemiyorlar. Çünkü milleti sık sık baskı altında tutmak istiyorlar. İkincisi de diyorlar onu tabii ki Rivayet gerçeğini bilmiyoruz ve da gerçeğini tahmin edebiliriz. Ve ikincisi de diyorlar ki burada Avusturya'da o sosyal demokratlar ev şey yapmak istemiyorlar. O solcular ev yapmak istemiyorlar. Pahalı ve da ev yapmasını beceremiyorlar. Pahalı ve onun için o sosyal konut evlerini satmak istemiyorlar. Onları kiraya vermek istiyorlar. Yani her neyse Avusturya'da yetkili ev, yeterli ev yok. Yeterli ev yapılmıyor. Yani ben demiştim onu, yani siz daha fırsatçılığı görmediniz. Yani sen Avusturya'da misal ilan ediliyor. Falan yere falan yere zamanında yani o gazete veya da internette ilan ediliyor. Biz falan yerde falan yerde bir evi kiralamak istiyoruz. Yani satıya almak istesen yani altın parası yani sen neyi satın alın? Viyana'da bir daire nasıl diyeyim 100 metre kareli bir daire yarım milyon 1 milyon eurodan aşağı alamazsın zaten. O kadar pahalı olmuş yani yetkili yeterli ev yok diye. Ama burada ilan ediliyor yani sizin bunu da görmenizini anlamasını istiyorum. Yani gazetede veyahut da internette ilan ediliyor falan saatte falan günde ev biz evimizi açıyoruz, bakmaya açıyoruz, biz kiralamak istiyoruz. Siz de gelin bakın, tanışırız ve oradan ağrı iletişim kurarız. Yani ev kirası yine 700-800 euro, 700-800 euro 2-3 odalı ev yani küçük ev, yani 50 metre karesi bile yok. Yani 30-40 metre karelik eve 800-900 euro ödüyorsun. Yani bir de aylık maaşı bir alelade bir oğlan Avusturya'nın aylık maaşı 1100-1200 euro yani hesap et yani. Oradan yani ondan ne kadar ödüyorsun yani o da ondan sonra o 800 euro ev kirası ödedikten sonra cereyan var, su var, internet var, o da var yani. Ondan sonra ne yiyeceğim diye soru sor yani. Onun için ve de o ama o sosyal konut evleri ucuz oluyor onların başına. Ama her neyse yani sen oraya vardığı anda orada ilan ediliyor. Oraya varıyorsun, millet bir bakıyorsun orada en az 100-150 tane kişi var. Tabii ki 100 belki burada çok mübalağa ediyorum ama en azından 50 tane kişi var. 50-80 civarında kişi var. O evi kiralamak istiyorlar. Yani o kadar bir vahim hadise ya bir vahim durum bu evsizlik Avusturya ve Almanya'nın içinde ve hatta o kiraya verenler de onun için biliyorlar, görüyorlar. Ha bak bizim evimizi ne kadar isteyenler var, bizim evimize çok isteyenler, çok talep edenler var, bu çok rağbet var. Onun için kirayı sık sık o da yapılıyor. Her yıl zam vuruluyor. Hem de aşırı zam vuruluyor. Yani orada insan dayanamıyor kiraya yani. Sen o da var yani bir Almanya'da olsun, Avusturya'da olsun alelade insanlar kirayı ödemek için devletten yardım almaya başvuruyorlar yani. Yoksa devletten yardım almamış kirayı ödemiyorlar. O da Wohnbeihilfe var yani sen ona da başvura biliyorsun yani Almanya'da, Avusturya'da, yani Almanya'da bilmiyorum ama Avusturya'da var o Wohnbeihilfe denilen bir şey. O da işte ev kirasını ödemek için yardıma başvuruyorsun. Yani öyle bir durumdayız yani öyle bir sorunlar yaşanıyor. O kadar pahalı oluyor ki ev kirası ve hatta ondan dolayı sen bir ucuz bir ev buldun muydun? O da sosyal konut evleri. Yani o sosyal konut evlerin bir aile için kirası 400-500 euro oluyor. Yani o çok farklı. Yani sen bu ne kadar fark ediyor ki yani sen 1100 euro maaş aldığın mıydın? 1100 euro maaş aldığı mıydın? Aile başı oldu muydun? 200-300 euro aylığından daha çok fazla kalmasını sağlayan bir ev nasıl? Tabii ki o fark edeyim. Ama yine de o sosyalist de solcular da tabii ki o evleri sen her gelişi güzel ve da böyle diyeyim gelişi güzel dağıtmıyorlar ki onu tabii kendi adamlarına veriyorlar ve hatta kendi parti üyelerine veriyorlar ve değeri de o tek sosyalistler, tek solcular konut evler yapmıyor yani Avusturya'da sosyal Hristiyan muhafazakarlar da sosyalizmi ileri sürüyorlar ama onlar Hristiyan sosyalizmi ileri sürüyorlar. Onların adı da Hristiyan sosyal olarak tanımlanıyor. Yani orada sosyalizm Marx'ın kendisi Alman olduğu için sosyalizm Almanya ve hatta Avusturya'nın içinde çok, çok, çok önemli bir konu yani düşünceler, sosyalizm ve de sosyal düşünceler çok önemli. Yani Hristiyan muhafazakarlar da sosyal konut evleri var. Onlar da kendi adamlarına veriyorlar ve onun için parti üyesi olmadı mı? Yani orada sorun çıkıyor. Yani nereden ev bulacaksın ve ev de çok önemli bir sorun. Yani işten sonra ev çok önemli oluyor. Çünkü ev Kirası adamı batırıyor. Ondan dolayı yani orada iş yerinde ne kadar maaş alsan da, iş yerinde ne kadar maaş alsansa ev kiradan ağrı o maaşı, o terfiyi kaybedersin. Ve hatta millete de kaybediyor. Ve o da tabii ki bu sosyal o partiler onu da bir ikramiye sistemi olarak kullanıyorlar. Tabii sen kendi üyelerin sıkı tutmak istedi miydin? Aynı köpek gibi onları bir yanında tutmak istedi miydin? O ikramiye sistemi ev olsun, iş olsun onları tutabiliyordun. Ama o ikramiye sistemi de zamanıyla gevşedi, çözüldü bir ihtimalden. Yani o değişiklikler, yeni şirketler geldi Avusturya'ya ve hatta insan kalmak istemedi. Yani gençler, okumuş insanlar orada okullar, üniversiteler bedava Avusturya'da. Yani o en akıllısı yaparsın, en akıllısı orada okumak, üniversitede okumak ve dış devlete gitmek. Orada zaten hayat yok, yaşam yok. Hatta gurbetçi olursan, yabancı olursan da olursan yani zor yani ırkçılık falan demiştim ya. Ve de bu da genelinde bir korku oldu. Yani bu ikramiye sisteminden sen bir düşün bir, sen bir insana o ikramiye sisteminden yargılanmış insan eninde sonra partiye da destek olmuyor, diğer partilere gidiyor. O da bir Viyana'da bir yaşanan olaydı. Bu sosyalistlere ve bu solculara oy veren, onları destekleyen, onların ikramiye sisteminden yargılanılan insanlar bazıları gidip ırkçılara şey yapıyorlar, ırkçılara destek vermeye başlamışlar diyor. Irkçılar da onlara söz veriyor. Hatta Viyana'da söz veriyorlar. Biz yabancılara bu sosyal konut marketini falan açmak istemiyoruz. Bunlar bu Viyana'dan yabancılar, bu Müslümanlar falan uzaklaşsınlar buraya, Viyana'ya cami falan yapılmayacak. Onlara böyle söz veriyorlar. Yani bu genelinde dedik yani bu ekonomi gerginliği, kültürel gerginliği ve de siyasi gerginliği bu her bir taraftan bir araya geliyor. Yani bunu tek göremeyiz. Ben başta tek anlattım, anlatmaya çalıştım ama bunu tek göremeyiz. Bu etkiciler, bu etkiler hepsi bir araya geliyor ve milletleri tabi sıka basa ve de gaza baya baya getiriyor. Yani seçimlerde bu da var. Yani kim hak ediyor? Yani kim refahı, devletin refahını hak ediyor? Onu da demiştim. Yani sen yabancılar tek bizden kar alıyor, tek bizden avantajlarını gütüyorlar ve o sosyal yardım projelerine, o devletin refah sistemlerine Para vermiyorlar. Onlar da katkıda bulunmuyorlar. Vergi falan ödemiyorlar. Yani o da her zaman tartışılan bir söz. Devletin içinde yabancılar aslında bu devlete vergiden ağrı faydası oluyor mu, yoksa bu yabancılar, bu gurbetçiler zarar mı veriyor diye bir soru var yani. Onu çok açıklamadı genelinde ama genelinde diyebiliriz yabancı dediğimiz, gurbetçi dediğimiz vergiden ağrı devlete tabii ki yardım sağlıyorlar. Onu çoğu çalışıyor ama her neyse bu bir gerginlik oluyor. Yani gerginlik oluyor. Sosyal bağımları karıştırıyorlar. Bu soğuk savaştan sonra ırkçılık meydana geldi ve bu partiler başaramadılar bu bir ihtimal. Hatta bu büyük partiler, biz bunlara büyük parti diye diyoruz. Bu sosyal demokrat partisine ve bu Hristiyan muhafazakar partisine. Bunlar büyük partiler. Bunlar neden büyüktü? Çünkü ta zamanında 1950'lerinden itibaren bunların destekleyiciler ve oy verenler bir çeşitli çeşitli sosyal tabakalardan, sosyal sınıflardan geliyordu ve bunlar bu bir ihtimalle onu başarmış, oluşturmuş bir durumda yaşıyorlardı. Bu ama ondan sonra ve bu durumu da ve de o insanlara da yetindirebiliyorlardı. Devletin ikramiye ve kendi devlet parasının ağrı kurdukları ikramiye sisteminden ağrı ve bu da ondan sonra şey oluyor, gevşeliyor ve feshediliyor. Buna devam edeceğiz. Bakıyorum ki sürecimiz bitti. Saatimizi doldurdum. Sizin hepinize burada Ordu Şahincili'den selamlarımı söylüyorum. Ben Adem Kırbaş. Size bu yine günaydın diyorum. İyi sabahlar diyorum ve çüs diyorum.